Merhaba arkadaşlar, bugün e, Doors R P oynuyoruz. İstediğiniz canavara dönüşebiliyorsunuz bunda. E, e, bilenler var mıdır aranızda bilmiyorum. Şimdi ilk önce biraz şu, şu kapılarda ışınlara basıyorsunuz. Ama hiç canavar seçmezseniz oyuna baş harita seç seçemiyorsunuz, başlayamıyorsunuz. Nasıl bilmiyorum. Şimdi ben bir canavar seçeceğim arkadaşlar. Uy, gördüğünüz gibi şu şu yere gidiyorum. Şimdi de şimdi yüksele basarak çıkıyorum arkadaşlar. Doğru. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, ses geliyor mudur bilmiyorum arkadaşlar. Çığlığa basıyorum. Şimdi önümde birisi var, onu yakalamaya gidiyorum. Ee, nerede bu? Hı? Hı? Evet, şimdi zıplamaya basıyorum. Oy. Ee, gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi tekrar basıyorum. Bir, bir sürü bastım. Bu doğrusu prosu herhalde arkadaşlar. Şimdi geliyorum. Pıt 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 pıt. Arkadaşlar abadım. Evet arkadaşlar, yakalayamadık. Doors pek efekti yapıyorum. Doors, Doors heyecanına kapılsın diye. Şimdi neyse, kapılardan tekrar geriye gideyim.
Player. Yakaladım mı onu ben? O yakaladım. Yakalamışım. Çok iyi arkadaşlar. Çok iyi. Ee, ne zaman player gelir diye bilmiyorum. O yüzden gelin başka canavarlara bakalım. Ee, neyse. Başka canavarlara bakar mıyız? Ee, hangi canavara dönüşeyim? Aa, göze dönüşebilirim. Göz iyi. Gözler. Ee, arkadaşlar şimdi bir haritaya gidiyoruz. Aa, bu haritaya girse durun arkadaşlar. Şimdi arka şimdi şimdi bir karaktere dönüşüyoruz. Tekrar tekrar. Evet. Böyle böyle. Böyle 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 böyle. Bu kısmı bilenler varsa lütfen bir like atabilir mi? Ee, şimdi burada şu böyle bir kapı vardı. Hatırlayanlar varsa. Yakında Doors'un da videosunu çekerim. Ama yirminci kapıyı geçemem. Çünkü yirminci kapıdan korkuyorum. Benim üç elim mi var zaten? Sadece şu mouse'la sağ sol yapabiliyoruz. Bitti. İleri tuşuna basarak da ileri yapıyoruz. C'de eğilme. Ee, benim üç kolum mu var? Hatta dört kolum mu var? Neyse. Zorlanan, e, Doors'ta zorlananlar varsa bu oyunu oynasınlar. Player'ları kafa atabilirsiniz.
Dın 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 dın. Asansörü bilenler var mı arkadaşlar arada? O oyunu Doors olarak bitireceğim arkadaşlar. Kimse durduramaz beni. E, şimdi ne yapacağım? Neyse. Şimdi arkadaşlar bahçede çıkıyor. Bahçede yükseliyorum. Aranızda Doors oynayanlar var mı? Yorumlara yazsınlar. Ben Doors oynuyorum, çok seviyorum Doors'u diye yazsınlar. Ee, şimdi diğer canavarlara bakalım. ellinci kapıya ışınlanalım mı? He. Kütüphaneye ışınlanalım. Kütüphane, he. Kütüphaneye ulaştı. Şimdi şimdi de ne olalım? Bu. Heh. Dı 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 dı. Arkadaşlar iyi mi? Canavara bak. Şimdi zıplamaya basıyorum. Ya, zıplamadan sonraki görüntü zaten çok kötü. Koşu. Tı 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 tı. Aa, yakaladım onu. Aa, neden yakalanmadı? Acaba bunu zıplama yaparsam ne olur? Aa, hiçbir şey olmadı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Player'lar var ee, ama hiç çıkmıyorlar. Neyse. Bakalım diğer karakterlere bakalım. O be, benim bir benim neredeyse hiç sevmediğim karakteri benim hiç sevmediğim karakteri dönüşeceğim arkadaşlar. Yakında doğrusu videosunu çekebilirim. Neyse. Evet. Diyor mu? Bak. Şimdi pısta basıyorum. Duydunuz mu? Duyanlar varsa ee, duyanlar var mı? Ee, varsa bu oyunu oynasınlar. Dediğim gibi Doors R P.
Ee, neyse şimdi bu. Şimdi Doge var. Doge de kaçıyor. Saldırıda da böyle. Evet. Birileri var mıdır bilmiyorum bu kısımda. Şimdi gitmeye devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi hangi canavar olayım? yüz level. yüzüncü kapıya gidiyorum arkadaşlar. Evet. Tekrar buna dönüştük. Dın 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 dın. Şimdi zıpla zıplama zıplama. Ya gidemiyoruz bu kapıya, sinir oldum. Ee, gelin başka yere gidelim. Bu ne? Bu da ne? Herkes burada takılıyor. Bu ne? Neyse. Pıs, pıst e, olarak geçelim buraya. Pıst olarak. Kapıdan geçtik. Ne var ki burada? Herkes burada toplanmış. Hastane mi? Burayı bilenler varsa yorumlara yazsın, ben anlayamadım. Burada hastanede canavar oluyor mu? Onu da söylesinler. Doors olarak burada birisini arayacağım. Çık. Çık. Yüksel'e basacaktım. Şimdi dın dı dı. Koşun. Dın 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 dın. Burada da birileri varmış. Güzel. Ya bura, bura, bura ne arkadaşlar? Bura ne? Ne? Bura ne? Ee, neyse. Evet arkadaşlar. Videoyu burada Doors olarak bitiriyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.